Halka Yol Gösteren Özgürlük 1830 yılında yapılmış ünlü bir yağlı boya tablodur ve 1830 Temmuz devrimini konu edinir. Ünlü müzelerdeki ünlü eserleri inceliyoruz part 9. Bu devrimde Kral 10. Charles'ın tahttan indirilmesi ve Temmuz Monarşisi'nin kurulmasıyla sonuçlanan halk ayaklanması resmedilmiştir. Kompozisyonun merkezinde Fransız devriminin ve özgürlüğünün alegorisi olarak betimlenen kadın figürü Marianne yer alır. Başında Frig bayrağı ve bir elinde Fransız bayrağı, bir elinde ise tüfek vardır. Yarı çıplak betimlenmiş bedeni hem klasik sanatın hem de devrimci kahramanlığın simgesidir. Kadının etrafında farklı toplumsal sınıfları temsil eden figürler görülür. İşçi kıyafetli halktan kişiler, şapkalı bir burjuva genci, askerler ve çocuklar. Bu çeşitlilik devrimde toplumun farklı kesimlerinin birleştiğini simgeler. Özellikle tüfek taşıyan küçük çocuk figürü, Victor Hugo'nun Sefiller eserinde Gavroche karakterine ilham vermiştir. Ön plandaki cesetler devrimin bedelini ve özgürlük uğruna verilen fedakarlığı gösterir. Tablo günümüzde devrimci ruhun en bilinen simgelerinden biri olarak kabul edilir ve şu anda Paris'teki Louvre Müzesi'nde sergilenmektedir.